Arkadaşlar, bugün sizlere tuzlu kurabiye tarifimiz olacak. Şekilli tuzlu kurabiye. İstediğiniz şekilleri kullanabilirsiniz. Öncelikle malzemelerimize geçiyorum. iki yüz elli miligram margarin ya da tereyağı, siz hangisini tercih ederseniz koyabilirsiniz. İçine bir tane yumurtanın akı, üç yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, bir tane kabartma tozu koyuyorum. Bu ölçülere göre yaklaşık dört dört buçuk su bardağı kadar un alıyor hamurumuz. Lütfen yavaş yavaş ekleyerek sizler de ununuzun yumuşak kıvamda ama ele yapışmayan kıvamda olmasına dikkat ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar, hamurumuz hazır. Görüyorsunuz, tam bir kurabiye hamuru. Şimdi bunlar için kullanacağım şekillerim var. Bir tane araba, bir tane balık ve bir tane de tavşanım var. Bu şekilleri kullanarak yapacağım. Şimdi hamurumuzu şekillendirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bir merdane yardımıyla açtım ve şekillerimizi vermeye başlıyorum. Yaklaşık iki buçuk üç santim kalınlığında yapmanız yeterli. Çok ince yapmayın ki kurumasın. Zaten çok kıyır kıyır gevrek bir kurabiyeleriniz olacak. İlk önce tavşanı yaptım ben. Şimdi çıkartalım kalıbından. Hamur zaten çok yumuşak bir hamur. Çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, şekilli kurabiyelerimiz hazır. Şimdi üzerine o ayırmış olduğum yumurtamın sarısından sürüp istediğiniz şekilleri vererek fırınımıza verebiliriz. Ee, şöyle bir sarısını sürelim. Arkadaşlar, kurabiyelerimin yumurtalarını sürdüm. Ben çörek otu kullanacağım. Mesela arabanın tekerlerine, mesela tavşanın gözüne. Siz istediğiniz yerlerine dökebilirsiniz ya da tamamına da dökebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Farklı şekiller olsun isterseniz tamamına da dökebilirsiniz. Mesela balığın gözüne olabilir.
Bu şekilde. Arkadaşlar kurabiyelerimizin süslemelerini bitirdim ben. Sizler de dediğim gibi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi yüz yetmiş derecelik ısıda alt üst ayarda yaklaşık yarım saat kadar arkadaşlar. Şekilli kuru pastalarımız tuzlu pastane kurabiyesi diye geçiyor. Harika olmuşlar. Bu balığımız, arabamız, tavşanımız ve yuvarlak halkalar yaptık. Aşk ile mutfakta kalmaya devam edin. Bizi takip ederseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Aşk ile farkı ile iyi tarifler diliyorum.